Evet kardeşlerim, asgari ücret 22.104 lira oldu. Bak vallahi billahi hükümette hiçbir suç bulmuyorum. Yani zaten öyle afaki bir zam yapılmış olsaydı piyasalar çıldırıyor ondan sonra. Ben onlara bir hata bulmuyorum arkadaşlar bu zamda. Yapamıyorlar çünkü. Bu belli yani. Biraz sıkmamız lazım. Allah'a şükürler olsun. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya. Bak. 25 senedir. Tamam 25 senedir. Ya gece şu anda saat 2 ha. 2. Dayanamadım ya. İçimi dökmek istiyorum yani. 25 senedir arkadaşlar. Ağzıma <laughs> elhamdülillah pastırma vurmamışımdır ha. 25, belki de 30 senedir. Gerçek dana sucuğu 25 senedir. Yani kesin 25 sene fazlası da var. Bu ağza değmemiştir. Elhamdülillah. Valla bak param olsa da almam artık bu saatten sonra. Çünkü <laughs> hani vücut tamamen dışladı bu işleri. Ve benim gibi milyonlarca insan olduğunu çok iyi biliyorum. Allah'a şükürler olsun. Elhamdülillah. Canımız sağ deyip geçinip gidiyoruz. Arkadaşlar ayda yılda bir et alıyoruz, tamam mı? Onunla da midem bozuluyor. Onu bile vücut artık dışlamış yani. Yine Allah'a elhamdülillah. Yine canımız sağ. Elhamdülillah. Fakat arkadaşlar bugünlerde bir muhabbet dönüyor. Ev sahipleri kiralara zam yapma peşindeler. Bak bizim ev sahibimiz Allah razı olsun yine piyasanın 4-5-6 bin lira azına kiraya vermiş. Çünkü kalbi yumuşak, merhametli insan. Ben ev sahibinden bahsetmiyorum. Şimdi bu videoyu izlerse demesin ki ya Bülent sen hani Allah'tan korkun yok mu ya? Allah razı olsun. Yani gerçekten bizim ev sahibimizden o değil. Şimdi şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bakın. Şimdi benim yaşım 47 oldu. Benim akranlarım da çok iyi bilir. Bizim büyüklerimiz daha iyi bilir. Bu mal, mülk, emlak sahipleri falan var ya. Yani parasıyla, kendi öz parasıyla yer almış onlardan bahsetmiyorum. Ta atadan dededen gelme. İşte apartmanlar, yerler, araziler. Bunların sahiplerinin çoğu var ya bakın. %90'ı belki 95'i, belki de %99'u. Nasıl mal sahibi oldular biliyorsunuz? Bunları yeni nesiller bilmez. Devletin hazine arazisine, tarlasına, çayırına, merasına bir baraka atan, tamam mı? Her gelen siyasi partinin bir affıyla Mal mülk sahibi oldu. Çoğu insanlar yani. Çoğu insanlar. Ve o mal mülk sahibi, o aftan yararlanıp mal mülk sahibi olan insanlar var ya arkadaşlar. Şehirleşme arttıkça oralara apartmanlar, dükkanlar falan kurulmaya başladı ya, zengin oldular, zengin oldular. Yani o aslında devletin hazinesine çöküp de gelen siyasilerin oy çıkarcılığı yüzünden çıkarmış olduğu aflar, tamam, bu insanları mal mülk sahibi etti. Ve onlar da şu anda kiracılarına zulüm yapıyorlar. Kardeşlerim, bakın elhamdülillah ben Müslümanım. Şimdi öncelikle Müslümanlardan bahsediyorum. Çünkü arkadaşlar yani Müslüman çok memleketimizde. Fakat içi boş, içi boş. Bak bak, bak iyi dinle kardeşim bak. Ev sahibisin değil mi? Ev sahibisin. Heh. Namazını kılmıyorsun. Vallahi istersen kusura bak. Sen bir kafirsin zaten. Namazı terk etmişsin ya, sen bir kafirsin. Ha üstüne üstlük bir de kiracısına daha asgari ücret bile açıklanmadan zam yapıyoruz dediğin zaman da zalim bir kafirsin sen. Böyle abi. Bunu ben demiyorum. Bunu Yüce Allah ve Allah Resulü aynen böyle diyor arkadaşlar. Namazı bile bile terk edenler müşriktir. Allah'a şirk koşmuştur. Kafirdir. Anladın? Üstüne üstlük bir de zalimlik yapıyorsunuz. Ve sizler zalim kafirlersiniz. Hı. Şimdi ama ben Müslümanım diye geziyorsunuz. Hacı amcalar, hacı teyzeler. Yani bu asgari ücretlinin cebine bir 5.000 lira para girdi ya. Akşamleyin yatamıyorsunuz. Sizlere kurt doldu, kurt. Nasıl bu 5.000 lirayı bunların cebinden alalım diye, değil mi? Sizin maaşlarınıza zam gelmedi mi? Gelmeyecek mi? Herkesin maaşına zam gelmiyor mu? Emeklinin geliyor. Asgari ücretlinin geliyor. Memurun geliyor. Değil mi? Yaşlı maaşlarına geliyor. E peki bu zam nereden çıkıyor peki? Nereden çıkıyor arkadaşlar? Yani asgari ücretliye yapılan zam sizlere yapılmıyor mu? Herkese yapılıyor. Peki bu zam nereden çıkıyor arkadaşlar? Hı. Lütfen bak, lütfen. Elhamdülillah Müslümanım diyen, lailaheillallah diyen her Müslümana diyorum bakın. Mal mülk Allah'ındır gerçeğini inkar ediyorsunuz. Hani depremzede bir abimiz diyordu ki ya 5 katlı apartmanım var. Altında da arabalarım vardı. Bu depremde o 5 katlı apartmanım arabalarımın üzerine çöktü. Hem arabalarım gitti, hem çocuklarım gitti, apartmanım gitti. Hatta şu anda çocuklarım da enkazın altında diye haykırıyordu ağlaya ağlaya. Hata bizde diyordu, biz hak ettik diyordu.
Cenab-ı Allah sizlere bakın yine dua ediyoruz. Hidayet etsin. Allah sizlere merhamet versin. Aynı bizim ev sahibi gibi. Bizim ev sahibimizdeki merhametin yarısının yarısı sizde olsa siz o zam kelimesini ağzınıza almazsınız. Herkese inşallah bizim ev sahibimiz gibi bir ev sahibi Cenab-ı Allah nasip etsin. Adamla ya şeker ya şeker. Şeker. Anlıyor musun? Ne diyeyim başka arkadaş, ne diyeyim? Yani bu kadar zor durumlardayken insanlar ağzına 20 sene 30 sene pastırma sucuk girmemiş insanlar, milyonlarca insanlar. Allah biliyor, niye yalan söyleyeyim yani. Kalbimi açtım size. Bir de kalkıp böyle zulmediyorsunuz ya. Kafir ve zalim, iyi düşünün bakın. Tevbe etmek sizin elinizde. Allah'ım tevbe ediyorum dersiniz, abdestinizi alırsınız, namazınızı kılarsınız. Allah'tan tevbe dilersiniz. Tamam. Ondan sonra da gidip kiracılarınızın gönlünü alırsınız. Onların çocukları var, günahsız. Yazık günah ya. Bak aileler parçalanıyor. İnsanlar boşanıyorlar. Hep bunların yüzünden. Çünkü insanların almış olduğu maaşlarının en büyük kısmı kiraya gidiyor. Ondan sonra bir şey kalmıyor zaten. Sonra tartışmalar, ayrılmalar, boşanmalar. Bunlara sebep olmayın kardeşlerim. Yine dua ediyoruz sizlere. Allah sizlere hidayet etsin. Cenab-ı Allah gönlünüzü genişletsin. Gönlünüzü zengin etsin inşallah kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.